Oraya kayıt yaptırınca da içimde böyle bir rahatlama oldu. Hani kursa gideceğim artık falan diye. Üzerinden hiç böyle zaman geçtikten sonra baktım. Tekrar aradım kursu. Dedim ki ya dokuzuncu kişi hala yok mu dedim. Ya aradan iki ay geçti. Yani Kasım'a geldik. Hala bir cevap yok. Ben dedim yani kusura bakmayın o zaman silin beni dedim ben dedim. Oradan çıktım. Sonra başka bir kursa gittim. Dediler ki yani bizim TOEFL açacak kadar sayımız ulaşmıyor. O yüzden biz dedi özel ders tarzında verebiliriz size. E, hocamız iyidir dedi, işte tecrübelidir. yirmi sene dedi işte İngilizce öğretmenliği vardır falan, şu an dedi vali yardımcısına K P D S kursu veriyor dedi. O kursunu bitirdikten sonra dedi Nisan ayında sınav şey Mayıs ayında K P D S sınavını bitirdikten sonra vali yardımcısı dedi size gelecek. beş altı gün hatta ikişer üçer saatten dersleri aldım ben. Yani buradaki kursa verdiğim paranın yani üçte birini iki üç günde zaten veriyorsunuz oraya özel ders olunca ve hiçbir ilerleme olmadı bende. E ben baktım sadece cebimden gidiyor ama bana hiçbir şey gelmiyor. Öyle geldim kursa, direkt İstanbul'dan indim on üç saatlik yoldan. Direkt derse girdim. O yorgunluğu hiç hissetmedim. Gerçekten derste hani Son hocayla sağ olsun. Ben hani arkasından da söylerim, yüzüne karşı da söylerim. Ders işleyişi benim görmediğim tarzda. Bence hani ne almanız gerekiyorsa onu veriyor. Siz alabildiğiniz kadarını alırsınız yani. Hani çok sıkıştırılmış bir periyotta ben altmış yedi olan notum benim seksen sekize çıktı. Ki bana seksen yetiyordu.
Çok güzel.
Şu an başvurulara başladım zaten üniversitelerle.
Çok güzel.
Yani amacıma ulaştım. Şu anda teşekkür için geldim zaten buraya da yani bir şey hiç.
Çok güzel.